Şöyle yapalım. Kardeş şunu da açalım. Tamamdır. Ananı sikim, bu ses ne? Wey. Wey. Ne? Bu ne? English ne? Tamam siktir et bunları. Şimdi Avrupa yap şunu. Sunucuyu. Yaptın mı kardeş? Heh. Tamamdır, başlayabilirim. Oyunu sıfırlamıştım kardeş ya. Selamun aleyküm kardeş. Poset var mı? Agalar cümleten selamun aleyküm. Bugün yeni Stumble Guys oynayacağız ama konsepti değiştirdik. Çark çevireceğim. Çarka 10 tane kostüm ismi yazdım. Hangisi çıkarsa onunla oynayacağız işte. Win almaya çalışacağız. Gene hedef win tabii ki de. Neyse çok uzatmadan hadi çarkımızı çevirip sonra çıkan kostümle oyunumuza geçelim. Şu reklamı kapat. Ya orospu. Ha, tamam. Evet kardeşler, şimdi çarkımızı çevirelim hemen. Bakalım. Dur lan dur dur kardeş. Ne yaptın? Yapma be abi. Tamam, iskelet kostümü. İskelet kostümünü alıp oyunumuza geçelim kardeş. Evet kardeşler, buradan hemen iskelet kostümümüzü alıyoruz. Dur, başka iskelet kostümü var mı lan benim? Yok, bu var tek herhalde. Bu güzel, garanti yani, böyle nasıl diyeyim. Çok esnek bir kostüm olduğundan dolayı çok rahat oynuyorum ben bu kostümle ya. İpincecik vücudu var böyle. Daha etkili geliyor bana nedense. Oyunumuza da başladı zaten direkt. Oğlum beni bu aralar oyundan atıyor. Aranızda bilgisi olan var mı acaba bu oyun hakkında? Nasıl acaba yani oyundan atmasını falan önleyebilirim? Pingim çıkıyor. Ping çıktığından dolayı oyundan atıldınız falan. Sıkıntısı falan diyor. Sanki orospu çocuğu internete ben de kötü olamına koyayım. Türk Telekom kullanıyoruz. Ananı sikim dur. Geçin siz orospu çocukları. Oğlum bir kişi niye düşmüyor hiç? Heh, düştü bir mal oğlum mal. Beyinsiz. Ananı sikeyim. Yapma kardeş. Yapma, yeneriz kardeş. Hadi lan. Adamsın lan. Dur. Yapma. Orospu çocukları. Neyse tamam. Kardeş. Neyse sorun yok, tamam. Sorun yok, problem yok. İlk elden olur böyle şeyler. Uzun zamandır oynamıyordum zaten. Bir daha çarkı çevireyim. İnşallah bu sefer yani win alırız. Neyse hadi. Çarkı çevirip geleyim ben. Evet kardeşlikler, gene çarkı çeviriyoruz.
Palyaço kostümü çıktı. Güzel, fena değil. Oynarız, sorun yok. Hadi seçip gelin ben şu kostümü. Palyaço kostümü nerede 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 kardeş? Kardeş. Nerede lan bu kostüm? Bulamadım. Heh, burada, tamam. Al bunu. Başlat kardeş. Evet, başladı maçımıza direkt zaten. Buzlu map verse böyle ilk elden bir rahatlarız en azından. Ulan o değildi, ben eski videolarımı izledim amına koyayım, ben nasıl oynuyormuşum ya. Oyunu unutmuşum birader. Neyse sorun yok ya. Biz gene toparlarız da. Orospu çocukları çok hızlı gittiler bir önden. Dur abicim dur. Kardeş dur lütfen. Şöyle bas oğlum. Bas bir daha. Tamam kardeş. Sakin yav. Sakin. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yapma kardeş. Ya ben oğlum yemin ederim bu ne kendiliğine mal mıyım oğlum, ben bildiğim bilerek yapıyorum. Ben yani ananı sikeyim, hayır. Geçtim lan, geçmiş. Orospu çocukları ne oldu? Neyse kardeş sorun yok yav. Geçtik. Amına koyayım, içimden bir istiyor ki bu el siki tutacaksın gibi geliyor Adem cıbız. Ama neyse kardeş, biz gene şansımızı deneyelim. Aha karlı map. Sikseler burada beni yenemezler. İmkansız bir şey. Yani ben bu map'te ele verirsem kendimi ne bileyim. Oyunu bırakırım amına koyayım. Player San Hoş Moş Fon Kok. Evet kardeş, ben de öyle düşünüyordum. Ananı sikeyim, yapma pink. Yapma internet kardeş. Ananı sikeyim, ne yaptı o orospu çocuğu? Sen beni mi geçeceksin kardeş ya? Sen kimsin ya? Kardeş. Posetin var mı senin? Bu ne lan? Ölüyorum, ölüyor. Şaka yapıyorum kardeş ya, ne ölmesi? Krallar ölür mü hiç? Hadi be kardeş, ne vereceksin? O bal peteği şeyini verse sonunda var ya mükemmel olur ha. Ne vereceksin? Abi yapma kardeş. Gaganı alırım senin yav. Yanlış yaptın oyun bak. Yemin ediyorum yanlış yaptın. Ananı avradını sikim ya. Yapma kardeş diyorum ben sana. Sen bana niye vuruyorsun? Ananı avradını yiyeyim ya.
Dur kardeş. Orospu çocuğu ne oldu? Yandın. Orospu çocuğu kül oldun. Amına kodumun yarra. Fokus atacağım. Haydi oğlum. Haydi. Az kaldı. Yapma. Yarrağımı yesen bitirirsin. Orospu çocuğu. Geçme kendimi. Ah! Orospu çocuklara. Evet kardeş, birinci olduk ya. Neyse kardeşlikler, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız derken şu bu neymiş ya, 50 tane şey. Neyse kardeşlikler, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olun, like atın, bir şeyler yapın. Görüşmek üzere, hadi kapatın. Biraz amatörce oldu bugünlük ama neyse, bir şey olmaz.